Bir de satılık ilanlarına bakalım mı Mesut vakit kaybetmeden ha?
Evet bak.
Yok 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 yok. Kredi falan beni bozar. Öyle borç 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 harç işlerine falan giremem ben.
Ne demek giremem ya? Ya kendi evimizi almak için Mesut.
Evet oğlum.
Bizim kendi evimiz var.
Nasıl var Mesut?
Var. Var diyorum işte, var var var. Kalk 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 kalk.
Nerede var oğlum?
Var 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 var.
Mesut nereye?
Nereye? Ya oğlum konuşuyorduk şurada, nereye?
Ne konuşacağım be? Sen de hemen çanak tut her şeye. Hayır hayır hayır. Sok beni gırtlağa kadar borca, rahatla. Oldu.
Ya ne dedim lan ben?
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Şşt, bana bak. Kaç yaşında adamım ben. Yeni evlenmişim. Daha üstüne oturmadan. Ne borç Selin? Yürü. Yürü gidiyoruz.
Tamam anladım da nereye gidiyoruz be adam?
Yürü yürü sen hadi hadi.
Ne oldu? Garibin kulübesini mi kiralayacaksınız? Ne yapacaksınız?
Ha evet evet evet.